Arkadaşlar merhaba. Bugün de devam edelim. Yaptığımız emlakçı bir şey vardı. Şimdi onları public yapmıştık diğer dersimizde. Bugün de e, private yapalım ve get set bloklarını kullanalım. Kullanıcı tarafından eksi bir falan filan, hani oda sayısı ya da kat no falan eksi bir girince orada engellesin. Şöyle yapalım. Şöyle bazen problem oluyor. Şunu emlakçı diyelim. Emlakçı. Şu on sekiz oluyor sanırım. on sekizinci video. Application. Bu kadar ağırlaştı yani. Şimdi şurada bir library açalım. Solution diyorum. Evet. New project. Class library. Şuna da emlakçı diyelim. Emlakçı lib diyelim. Okey. Şurada açıldı. Şimdi şurada şunu ev yapalım. Hani şurada değiştirirseniz referans olarak değişmez. Mesela şunu ev diyebilirim. Ama değişmez. Hata verir burada. Ee, en iyisi şurada değiştirmek. Şunu siliyorum. Ev diyorum. Class'ın adı burada değişiyor. Soruyor zaten böyle değişsin falan filan, değiştiriyor mu? Evet dedim. Şimdi şöyle başlayalım. Bizde ne vardı? Kat vardı. Ee, oda sayısı vardı. Semt vardı. Şimdi private yapalım. Ve get set bloklarını da açarız. Int kat no diyelim. Şöyle. Private int Oda sayısı şu. Private string e, sem şu. Bir de bizim çağırma bir metodumuz vardı. Hani orada çağırıyorduk. Public hmm, string ev bilgilerini getir. Getir. Şöyle. Şurada return. Neyse, şunu sonra yazarız. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, burada get set bloklarını açalım. Nasıl açıyoruz? Şimdi şunun üstüne gidiyorum. Mouse'u bırakıyorum. Ya da buradan sağ tıklayıp şu refactor diye yazmış. Şurada şunu tıklıyorsunuz. İlk başta şöyle yapalım. Tıkladım. Bak böyle açılsın dedim mi? Bak property'nin isimleri ve field'lar şöyle. Field böyle. Bakın ilk harfine bakın. Küçük. Şunun harfine bakın büyük. Property isimleri böyle oluyor. Şimdi göreceksiniz zaten. OK dedim. Böyle açasın diyor mu? Bak, şurada örneği çıkıyor hemen. Şöyle. Kodu gösteriyor. Açıldı. Şurada. Şimdi şunlar yukarıda olsun. Get set blokları aşağıda olsun. Şimdi kat no eksi bir olmayacak ya. Şimdi şöyle yapalım. Şurada return kat no olsun. Şurada şartımızı set bloğunda kullanıyoruz her zaman. Şunu siliyorum. If diyorum. Value hani değer gelecekti. Ben zaten size söylemiştim. Ee, get set bloklarında ya return ya da value. Değerler çok kullanılıyor. Küçük sıfır olduğu anda ee, ya da e, şöyle tamam. Value değerini şöyle yap diyoruz. Kat no nokta met grubu olması lazım. Hani e, şöyle pardon kat değil de met nokta evs. Bu da şey yapıyor. Negatif olmasından çıkartıyor. Pozitif yapıyor. Neyi? Value değeri. Value değeri neyse? Şu.
Şimdi şu kat ne oldu? Şurada bakın büyük yaptı zaten burada. Şu küçük. Bu, bunlar e, property isimleri. Şunlar ise field'ımız. E, şimdi kat no bitti. Semt'e geçelim. Semt'i de şey yapalım. E, istiyorsanız açarsınız, istemiyorsanız açmazsınız. Bu get set bloklarında pek farklı şey yok. Bizim amacımız zaten e, negatif ya da pozitif değerlere çevirmekti. Pozitif değere çevirmesiydi. Semt'i de hani girdiği e, bir yeri string tipinden yazdığı bir yeri siz büyük harfe çevirebilirsiniz. Direkt büyük harfe çevirebilirsiniz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Semt. Şimdi kısa yolunu söylüyorum. Şuraya geldim. Tıkladım şunun üstünü. Şuradan bir tıkladım. Kontrol dedim. R'ye bastım. Ondan sonra E'ye bastım. Kontrolümden elimi kaldırmıyorum. Bakın şurada zaten gösteriyor. Şuradan şunu şurada şey gösteriyor. Bakın kısa yolunu gösteriyor şurada. Kontrol R virgül Kontrol E. Şimdi geldim buraya. R E dedim. Okey. Şu semt de açıldı. Şunu da şöyle yapıyoruz. Ee, şurada şu tamam. Get block'um da tamam. Semt'te değerini atasın. Böyle value nokta toUpper. Şu. Şu büyük harfe direkt çeviriyor. Başka bir şey yok. Semt de tamam. Şimdi oda sayısı olsun. Şunu bir yukarı çekelim de karışmasın. Şu şuraya gelsin. Şurada oda sayısı tekrar kontrol R kontrol E. Şuradan oda sayısı da negatif olmaması lazım. Şunu siliyorum. If diyorum buraya. Oda sayısı küçük sıfır olunca, o dedim sıfır olunca şuradan hmm, bu e, başka bir şey yapmayı düşünüyorum da hayır, öyle olmasın. Direkt böyle olsun. Value değeri Math nokta abs şu value. Hmm, başka bir şey yok. Evet. Şimdi e, oda sayısı da bitti. Hmm, şuradan çağıracağız ya. Şurada bir yazdıralım bakalım. Return string, hani hepsi toUpper olmasın. Format.
Şu. Şurada yazıyorum. Ee, kat no artı olsun. Kat no artı dedim. Boşluk. Oda sayısı şu artı oda sayısı şu. Kat no oda sayısı semt. Semt. Şöyle yapalım da aşağı indirsin. Şu. Hepsi karışmasın. Şunu bir alalım. Bir şekilde de yapabiliyordunuz. Hani kat no nokta to string falan filan yapıyorduk ya. Return'un içinde. Şöyle. Tek tek to e, string yapmak yerine formatı kullandım. Başka bir şey yok. Ee, bakalım. Arkadaşlar, videomuza devam edelim. Şimdi bakıyorum bir hata var mı diye. Hatayı bulmadım. Sadece şurada eksik bir şeyler yaz, yaz, yazmadım. Böyle. This oda sayısı eşittir value değerini atarsın böyle. Siz bunu yazmazsanız şu değerleri direkt sıfır atacaktır. Direkt oda sayısı siz değer girseniz bile sıfır olacaktır. Katnoya da tabii ki öyle. Şimdi bakın ee, iki tane şey olacak. Mesela katno. Katno bakın iki tane geldi. Bir tanesi field'ımız, bir tanesi de property'miz. Şu. Şu bize lazım. Şu değil. Şu az önceki şu. Şu bize lazım. Field eşittir value. Şimdi şunu da birazdan pasif hale getireceğim. Şunu pasif hale getireceğim. İşlevini görürsünüz. Şimdi bakıyorum bir hata yoktu yani. Sadece bu eksikti. Ee, şurada build ediyorum. Şuraya geldim. Referans tipini ekleyeceğim şuraya. Şunu bir indirsek. Şurada şurada referansımız eksik. Emlakçı lib diye. Add referans dedim. Şunu ekliyorum. Şuraya geldi. Şimdi hala hata vardır tabii büyük ihtimalle. Evi görmeyecektir. Şu. Görmedim.
Çünkü şurada bizim şu kütüphanenin içinde emlakçımız eksik. Bakın mesela referans tipini silelim şurada. Silelim. Şurayı yazalım bakalım ne oluyor. Using e, emlakçı değil mi? Emlakçı şu çıktı bakın. Bu e, şey çıktı. Bizim ilk e, uygulamayı açtığımız anda verdiğimiz isim çıkıyor. Şu. Bu bizim kütüphanemizde olacak bir şey değil. Bizimki şu. Emlakçı lib. Şu demek ki ne oluyor? Kütüphanemiz oluyor. Şurada şunu ekliyorum. Kütüphaneye şunu ekliyorum. Ve geldi şuraya. Şimdi bakın. Emlakçı. Emlakçı lib çıktı. Bu kadar. Ya da direkt evi yazardınız. Mesela şurada e, class'ın verdiğiniz isim neyse şu. Şu neyse onu yazardınız. İşte e, tanımlardınız. Direkt geliyordur zaten. Ev, evim olsun. Böyle büyütelim biraz. New ev. New ev oldu. Şimdi evin hatta şöyle oda sayısı girsin. Sayısı evin nokta oda sayısı, yalnız şu e, convert to on altı console nokta writeline şu. Şimdi bize katma lazım. Katma şöyle evin nokta katma şu convert to şunu hızlıca geçeceğim. Hatta şurada karşısına yazsın. Şimdi hmm, bize şey lazım. Semt. Şöyle evin Bu string tipini console write şu. Şimdi şunları yazalım. Şöyle. Hmm, evim nokta ev bilgileri getir şu. Console readline çalıştıralım. Oda sayısı beş. Kat bir. Semt. Eski kışla olsun. Bakın direkt büyük harfe de çevirdim. Katman şurada. Oda sayısı da burada. Hatta şöyle yapabiliriz yani. Şu bundan önce gelsin ki sıralama çok önemli değil ama şöyle olsun. Kat, oda sayısı, semt. Şuna bakalım ne olacak. Şöyle bir şey yapalım. Ha. Şöyle yapalım o zaman. Ee, ev bilgileri. Aslında e, şimdi ilerideki konumuzda şey olacak, veri tabanı olacak. Biz bunu e, Access'le de çalışırız. Şunu şöyle de yapabiliriz aslında. Hani şuna ait bir tane şey yapacağız. E, veri tabanı hazırlayacağız. Şunları aktarırız. Semtimiz olsun, katlı olsun, oda sayısı olsun. Mesela adam burada e, kaydettikçe oraya girsin. E, ev aradı mı direkt orada çıksın. Şimdi bakın arkadaşlar, bir de şunu göstereyim size. Şu e, dizi görüyorsunuz şurada. Şu. Şimdi ben buradaki değeri vermeyeceğim. Şunu vermemin sebebi hmm, girdiğim rakamlar oraya yazılsın. Şimdi ben girmesem şu sıfırdan küçük ya da büyük falan filan fark etmez. Bunu da deneyeceğiz şimdi. Ee, şunu yazmayacak. Direkt değeri sıfır olacak. Şu dizileri kapat. Deniyorum. Katno dört. Şu hata verdi. Direkt hata verdi. Yazması lazım andı. Şu niye öyle bir şey yaptı? Şöyle bir boyut edelim bakalım.
Hata yok. Kat no bir, oda sayısı iki, sen şu. Bakın sıfır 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 oldu. Az önce girdiğim herhalde oda sayısına string tipinde girdim. Onun için öyle bir şey oldu. Direkt sıfır verdi. Bir dememin sebebi o. Evin bilgilerini şu. Şöyle de bir şey yapabilirsiniz mesela. Bir tane şu, şimdi şunu bir deneyelim de eksi. Katno eksi bir, eksi dört olsun. Oda sayısı beş olsun. Ee, gazi olsun. Hatta gazi değil de bebek olsun. Bakın direkt pozitife çevirdi. dört oldu. Şurada. Şurada biraz aşağı indirebilirsiniz aslında. Şu. Şimdi şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela burada kullanıcı değerler giriyor ya. Şurada. Mesela eksi bir falan filan değerleri de girdiği anda. Şurada bir tane klasör açarsınız şuraya. Şuradan bir klasör açarsınız. Şu Asus beni mahvetti. Şurada bir klasör açarsınız. Ve şurada öyle bir şeyler yapacaksınız ki şunun içinde. Şunun içinde belki ilerleyen konuda yaparım. Ee, adamın girdiği değer neyse bir metin belgesi olarak bana oraya at. Direkt desin ki mesela eksi bir girdi. Şurada dört girdi. Ee, Levent olsun. Girdiği anda mesela eksi bir burada girdi. Şu bire döndü. Direkt metin belgesinde şey desin. Kullanıcı tarafından girdiği değer şu. Eksi bir. Şuna çevrildi. Bana metin belgesi olarak çevrilsin. Onu yapabiliriz aslında. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Ee, ilerleyen konularda belki farklı şeyler yaparım belki. Hani, e, çok hızlı olmam lazım. Hepinize kolay gelsin.